61 Saat, 61 Saat Trabzon'un ve Türkiye'nin neredeyse en çok tıklanan sitelerinden bir tanesi. Sosyal medyada en güçlü sitelerden bir tanesi 61 Saat. Yeri geliyor ilk yüze giriyor Türkiye gündeminde 61 Saat. Yanımızda da Trabzonspor ve Trabzon'un sesi Hasan Tuncel var. Hasan, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz Trabzon'umuza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Hasan. Nasılsın, iyi misin Hasan?
İyiyim, çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
Allah razı olsun.
Bu zor günlerde sizi görmek bize mutluluk verdi.
Çok teşekkür ederim. Hasan, ilk başta Trabzonspor'dan başlayalım. Trabzonspor'da şu anda iyi gitmiyoruz ama gündem nasıl gelişiyor? Mesela yani Trabzon şehrinde Trabzonspor'u işlemek çok zordur. Yani sizin de yükünüz çok ağır. Bunu senden almak istiyorum. Mesela örnek veriyorum. Bir haber yaptınız. Bu haber ağır bir haber oldu. Şehir tepki gösterdi. Siz buna nasıl cevap verebiliyorsunuz? Nasıl bu işin altından kalkıyorsunuz?
Yani Trabzon'da gazeteci nasıl hoca olmak zorsa gazeteci olmak da zor. Çünkü şehrine ve takımına inanılmaz derecede bağlı olmuş bir kitleye hitap ediyorsunuz. Bu kitle sadece Trabzon'da değil, il dışında, İstanbul'da, Ankara'da zaten taraftarlar da takip etmiştir. Trabzon'u Antep'ten Konya'ya kadar, yani her ilde bir taraftar uğurlaması yaşandı bu sene ve inanılmaz derecede bir uğurlama oldu. Trabzonspor hiç olmadığı kadar bir destek aldı bu sene. Hem taraftarından hem camiadan hem dışarı herkes Trabzonspor'a bu sene destek oldu ve tarihinde medyada dahil böyle bir destek yaşamadı, görmedi. Ama saha sonuçları maalesef son haftalarda iyi gitmedi ve şampiyonluktan uzaklaştı. Haberlerle ilgili bu sene özelinde özellikle çok haberi Trabzonspor menfaatleri uğruna es geçtik diyebilirim. Çok olay yaşandı, çok gözümüzün önüne batan oldu. Ama sırf Trabzonspor şampiyonluk yolunda zarar görmesin mantığıyla hareket ederek, Trabzonspor'un menfaatlerini düşünerek birçok haberden böyle vazgeçtik. Bu da muaf tuttuk. Olması gereken de buydu. Zarar vermedik. Vermemeye çalıştık. Olmuştur, olanlar zamanında olmuştur ama gazeteci insanları bilgilendirmeli. Özellikle taraftarın bilgi noktasında çok ihtiyacı var. Siz de biliyorsunuz ki İstanbul medyası özelinde çok farklı kirli bilgiler ortaya atılıyor ve bu bilgiler resmi kaynaktan doğrulanmadığı sürece insanlar bunu doğru kabul ediyor. Bu noktada da biz de devreye giriyoruz. Gerektiği zaman bilgilendirmeler yapıyoruz. Yani sonuç olarak bu sene iyi gittik diyebiliriz Trabzonspor'la birlikte. <laughs> Gayet de onlar da bize destek oldu. Biz de onlara büyük oranda destek olduk. Zaten sen de bahsettin, ilk yüze giriyoruz. Çok inanılmaz okunma oranları var. Milyonlara kadar gidiyor bu iş. Bunun %50'si Trabzonspor'undur. Yani %50'si siyasettir. Hatta %60-70'i Trabzonspor'dur. Geri kalan siyasettir. İşte Trabzon'un siyasi mekanizmasından kaynaklanan haberlerdir. Tabii Trabzonspor'un iyi gitmesi bizi de iyi getiriyor. Okunmalar artıyor vesaire. Tabii bizim psikolojik olarak da bizi de iyi ilerletiyor. Mesela Trabzonspor 2 haftadır puan kaybediyor. Biz En aşağı 500 kişiyle konuşuyoruz. Yani artık aynı cevapları vermekten yorulduk, telefonlar susmuyor.
Telefonlar susmuyor.
Hani ne oluyor, ne bitiyor hesabı. İnsanlar bizden merak ediyor. Biz burada olduğumuz için bizden öğrenmeye çalışıyorlar. Bu noktada da Trabzon medyası diğer medyalara göre çok güçlü olduğunu söylemek istiyorum bu konuda özellikle.
Hasan, ama ben şöyle diyeceğim. Yani bir Hasan Tuncel parantezi açmak istiyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Çünkü emeğine sağlık. Gerçekten çok başarılısın.
Estağfurullah.
Son zamanlarda özellikle nokta haberler yapıyorsun. 10 numara haberler yapıyorsun. Trabzon'u ve Trabzonspor'u aydınlatıcı haberler yapıyorsun. Mesela en sonuncuya giriyorum. Onur Recep Kıvrak.
Evet.
İlk defa sana röportaj verdi.
Evet.
Ve çok güzel değerlendirmelerde bulundu Onur Recep Kıvrak.
Evet.
Bu başarın da çok iyi benim gözümde. Yani herkesin gözünde öyle ama bunu da es geçmemek lazım.
Yani burada doğru olan zaten ben kendime bir strateji çizdim. Hep doğru yolda ilerlemek, doğru haberlerle, doğru bilgilerle ilerlemek istiyorum. Dedikodudan uzak, kültür eskide kaldı bence artık. Bu zaten Trabzonspor yıllar boyu kaos haberciliği bu noktalara getirdi. Her olaydan bir kaos çıkarmak, bir o nasıl diyeyim size, bir yaralayıcı bir şey çıkarmak. Bakıyorum, geçmişe bakıyorum, bir kar getirdi mi?
Hayır, zarar.
Hayır, zarar getirdi ve ilerleyen yıllarda o kaos haberciliği yapan insanlara baktığın zaman geçmişteki, yani onlara da farklı gözlerle bakılıyor. Çünkü zamanında bir yafta yemiş. Ama bizim şimdi uyguladığımız sistem, yani benim kendimce daha doğru habercilik olması gereken bu zaten. Doğru habercilik yani net bilgiden, net kaynaktan olması gerek.
Kesin.
Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince taraftarımıza, kulübe de faydalı olacak bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Umarım da bu yolda devam ederiz.
Peki Hasan, sana çok teşekkür ederim. Bize kapılarını açtın.
Rica ederim.
Allah yolunu açık etsin. Çok başarılısın.
Sizin de.
İnşallah daha iyi yerlerde olursun. Beraber, hep beraber bu işi Allah'ın izniyle gençler, bu işi gençlerle götürmek lazım. Gençlerle ilerlemek lazım. İnşallah bu yolda sen çok iyisin. Allah yolunu açık etsin.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Sen de İstanbul'da gayet Trabzon'u çok güzel temsil ediyorsun.
Allah razı olsun.
Kalktın buralara kadar geldin. Kimsenin yapmadığı bir işi yapıyorsun. Yani bu meslekte de senin gibi atik, çevik insanların da çok ihtiyaç var. Senin de verdiğin destekleri Trabzonspor'a, Trabzon'a özellikle göz ardı edilmemeli. Zaten bunun da karşılığını alıyorsun insanlar tarafından.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.